Merhaba arkadaşlar, sizlere istek hattı ve panelini göstereceğim. Ne işe yaradığını ve nasıl çalışıp nasıl kapatıp açmak istediğinizi göstereceğim. Şöyle istek hattı bölümüne giriyoruz. Gelen istekler göründüğü gibi karşınızda. Deneme yazmışız biz iki tane. Bunları silebilirsiniz, onaylayabilirsiniz. Şöyle sileyim ben hepsini. Sil butonuna basmanız yeterli olacak. Silinmiştir otomatikmen. Şöyle ön izleme yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alt taraf siyah fakat herhangi bir istek olmadığı için yayınlanmıyor. O alt tarafı kapatıp açmayı daha önce görmüştünüz. Tekrar göstereyim. Örneğin tamamıyla alt tarafı kapatmak istiyorsunuz. Modül ayarları, modül listesi, kayan istekler. Şurayı kapattığınızda gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Sanki orada herhangi bir şey eklenmemiş gibi, yokmuş gibi görünür. Tekrar şöyle ön izleme yapalım. Bir istek te bulunalım. Böyle Flatcast Tasarım mail adresimiz kayıtlı olduğu için ben Ferdi Tayfur Yaderler diyorum. Herkese gelsin. Gelsin yazdık, gönderdik. Yani bunu dinleyicimiz gönderecek. Gönderdi. Siz nasıl bunu göreceksiniz. İstek attı. Gördüğünüz gibi yazan şarkıcı şarkısı Ferdi Tayfur Yaderler. Mesaj herkese gelsin. IP adresi olduğu gibi tekrar kayıt altına alıyor. Onaysız. Bu onaysız bölümü onaylarsanız sitede yayınlanır. Şöyle onaysız tıkladık, sitede yayınlanır. Fakat şu an sitede yayınlanmaz. Neden? Alt taraftaki kayan bölümü kaldırdık. Onun görünmesini için şöyle yapacağız. Modül ayarlarına gireceğiz. Modül listesi, kayan istekler, burayı açık diyeceğiz. Kaydet dediğimizde gördüğünüz gibi ön izleme yapalım. Bölüm gelmiş oldu. Flatcast Tasarım. Ve burası yeni gelen mesajları onayladığınızda otomatik sayfayı yenilemeden de görebilirsiniz arkadaşlar. Otomatik buraya ekleniyor. Şöyle göstereyim bir tane örnek olarak. İstek hattı, deneme, şöyle deneme, mail adresi, şunu yazalım, sanatçı adresi Azer Bülbül yazıyorum. Deneme böyle yazıyoruz arkadaşlar. Gönder diyoruz. Bakın mesajım, yani isteğimizi gönderdik fakat alt tarafta yayınlanmadı. Neden? Onaylamadık çünkü. Şöyle istek hattı bölümüne giriyoruz. Gördüğünüz gibi Azer Bülbül deneme, IP adresi aynı şekilde. Onaysız görün. Bakın alttaki onaylı, üstteki onaysız. Ne yapacağız? Onaysızı tıkladığımızda onaylanmış oldu. Ve sayfamızı açalım. Gördüğünüz gibi otomatikmen sayfamızda ve en başa eklenmiş oldu.
Otomatik en baş sıraya eklenmiş oldu. Gördüğünüz gibi deneme. İstek hattımız bu şekilde ve bunun yanı sıra DJ panelimiz var. DJ'lerimiz de o panel üzerinden gelen istekleri görebilme ve görebilme imkanına sahip. Silemiyorlar çünkü silme imkanı tamamıyla admin paneline bıraktık. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde ve anlatımımızda görüşmek üzere.